Evet. <clears throat> Şimdi dersin ilk yarısında verdiğimiz örneklerin hepsinde teğetin değme noktasını verdi. Şuradan çizilen teğet dedi hep. Şimdi teğet verecek ama değme noktasını vermeyecek. Önemli soru tipleri, bunları da gösterip bu başlığa nokta koyacağım. Değme noktası verilmeyen teğetler. Eğer bir soruda teğet ya da normal kelimesi geçiyorsa ama teğetin değdiği ya da normalin o değdiği yer verilmemişse soruyu okumayı bırakıp yapacağınız ilk iş oraya apsisi A olsun, B olsun, yumuşak G olsun bir şey vermek. Tamam, bir şey vereceksiniz. Sonra o teğetin eğimini bir analitik geometriden bulacaksınız. Farklı iki noktadan geçen doğrunun eğimi. Bir de türevden bulacaksınız. Bir doğrunun eğimi varsa bir tanedir. Dolayısıyla o analitik geometriden bulduğunuz eğimle türevden bulduğunuz eğim eşit olmalı diyeceksiniz, bitecek. Bir kez daha söylüyorum. Bir sorunun içinde teğet ya da normal kelimesi geçiyor. Ama teğetin değdiği nokta verilmemişse ilk yapacağın iş o değme noktasının apsisine bir harf vermek. Örneğin x kare üzerindeyse a virgül a kare. X küp üzerindeyse a virgül a küp. 1 bölü x eğrisi üzerindeyse a virgül 1 bölü a. Tamam. A'yı beğenmezsen başka harf ama bir şey vereceksin. Sonra sana başka bir nokta daha verecek. O iki noktadan geçen doğrunun eğimini bir analitik geometriyle bulacaksın. Bir de buradan geçen teğetin eğimini türev yardımıyla bulacaksın. O bulduğun değerler birbirine eşit olmalı diyeceksin, soru çözülecek. Bir tane örnek vereyim. Y kare eşittir 4x parabolünün y kare eşittir 4x parabolünün hangi noktasındaki teğeti, bak teğetin değdiği yeri vermemiş, onu soruyor zaten. Hangi noktasındaki teğeti y eksenini 2'de keser? Heh. Soru şura işte. Soru şu işte. Bura nedir diyor. Sorumuz bu. Hangi noktasındaki teğeti y eksenini iki ordinatlı noktada keser? Soruda bir teğet kelimesi geçti. Değme noktası verilmiş mi? O zaman buraya hemen bir harf vereceksin. Ama bence mantıklı bir harf ver. Ne verelim?
Ne? A verince y kare köklü çıkar. A kare ver bence. Kareköklerle uğraşacağına. Anladınız mı? O halde şurası nedir? Nedir şu an? X'e a kare verirsen y kare eşittir 4a kare. Yani 2a ya da eksi 2a. A'yı pozitif kabul edeyim. A pozitif olsun 2a. Şu an evet bakın burası a kare virgül 2a. Burası da 0'a 2. Biraz önce dediklerimi yapacağım şimdi. Bu teğetin eğimini bir analitik geometriden bulacağım. Bir de türevden bulacağım. Soru çözülmüş olacak. Evet, analitikten buluyorum teğetin eğimini. T diyeyim buna. Teğetin eğimi nedir? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yani 2a eksi 2 bölü 2a eksi, bak 2a eksi 2 bölü a kare eksi 0. Teğetin eğimini buldum. Peki bu neredeki teğet? A karedeki teğet. Dolayısıyla A karedeki teğetin eğimi A karedeki türevle bulunur. Hemen türevini alıyorum. Y eşittir kök 4x ya bu. Hemen türevini alıyorum. Kök u'nun türevi 1 bölü 2 kök u. 1 bölü 2 kök u çarpı u dediğim şeyin türevi. Evet, türev şey çıktı. 2 bölü kök 4x çıktı. A karedeki türevi A kare koyuyorum. T'nin eğimi aynı zamanda da bakın şey çıktı. 2 bölü kök 4 A kare. Yani mutlak 2A. A'yı pozitif kabul ettim 2A. Sonuç 2A eksi 2 bölü A kare eşittir 2 bölü 2A çıktı. A'ların biri gitti. İkiler de sadeleşti. Değil mi? Dolayısıyla 2A eksi 2 eşittir A. A eşittir 2 çıktı. Ama yalvarırım gidip 2'yi işaretlemeyin. Hangi noktasındaki teğeti diyordu? Biz buraya A demedik, A kare dedik. Dolayısıyla A'yı 2 bulduğumuz için 4 apsisli noktasındaki teğeti y eksenini 2'de kesermiş diyeceğiz. Tamam. Ne yapacakmışız? Değme noktası verilmeyen soruların çözümlerindeki metodumuz neymiş?
Harf ver.
Sonra
Ondan sonra uygulayacağız işte.
neyi?
Ya T bulma. T'nin türevini bulma.
İçte anladın mı peki?
Evet.
Ama anlatamıyorum diyorsun.
Yani.
Evet. Değme noktasının koordinatları verilmemişse sen oraya bir harf vereceksin fonksiyona uygun şekilde. Sonra o teğetin eğimini bir analitik geometriden bulacaksın. Bir de türevden bulacaksın. Bunlar birbirine eşit olmalı diyeceksin. Bir tane daha. Önce bir soru.
Önce bir soru. Bu y eşittir 2x kare, y eşittir x kare olsun gençler. 2,3 noktası. Bu parabolün üstünde midir, altında mıdır, üzerinde midir? 2,3.
6
Nasıl buna kanaat getirdin?
X'e 2 verdim.
Ha.
Y 4.
Ha doğru, güzel, süper. Bakın 2,4 burada. O zaman şu 2,3 şurada bir yerde. Yeni soru geliyor. Bu noktadan bu parabole kaç değişik teğet çizilebilir? Şimdi bir fonksiyonun üzerindeki bir noktadan yegane teğet çizilebilir. Üzerindeyse. Ama dışındaysa 1, 2, 3, 10. Bu fonksiyon için kaç tane teğet çizilebilir? Bir tanesi bariz. Bir tanesi görünüyor ha bu. Ama burada bir teğeti var mı? Var mı? Yapacağımız işlemler var mı yok mu onu da söyler zaten. Tamam mı? Yani şu an kimisine göre var, kimisine göre yok. Bir tanesi şu görünüyor. Diğeri de herhalde var. Çünkü bak bu çok hızlı artar. Yani bir doğru mu daha hızlı artar, parabol mü? Parabol ikinci dereceden olduğu için. Dolayısıyla bu hep bunun solunda kalır. Dolayısıyla muhtemelen iki tane var. Şunlar işte. Heh. Soru şu işte. 2,3 noktasından y eşittir x kare parabolüne çizilen teğetlerin denklemlerini bulunuz. Ya bu iki teğetin de denklemini bulun diyor. Şimdi A değme noktaları görüyorum. Verilmiş mi koordinatları? O zaman hemen oraya bir harf vereceğim. Ne diyeyim? A virgül A kare. Güzel. Buraya da B virgül B kare diyorum. Buraya kadar anlamayan var mı? Tamam. Şimdi şu teğetle ilgileneyim ben. Aynılarını ona yapacaksınız. Hatta belki yapmak zorunda kalmayacağız. Şu teğetin eğimini analitik geometriden Leyli buldur.
Şimdi bir
İki noktası belli. Eğimini söyleyeceksin.
var A kare.
Evet. Bakın. Y'ler farkı bölü x'ler farkından bu teğetin eğimini buldum. Peki bu teğet neredeki teğet? A'daki teğet. A'daki teğetin eğimini türevle nasıl bulurum? A'daki türevle. Heh. O zaman bu fonksiyon türevi 2x, A'daki türevine 2A.
Tamam. Şimdi aynı işlemleri B ile yapsaydık gençler bakın ne çıkacaktı. B kare eksi 3 bölü B eksi 2. B'deki türev de 2B. Yani ikisinin denklemi aynı çıkar. İki kere yorulmayın. Zaten bu ikinci dereceden denklem. İki kökü çıkacak ya, işte onların biri A, diğeri B. Tamam. Oradan diyorum ki A kare eksi 3 eşittir 2A kare eksi 4A. Hepsini sağ tarafta topla. A kare eksi 4A artı 3 eşittir 0. O da A eksi 1 kere A eksi 3. Demek ki A ya 1'miş ya 3'müş. A 2'den küçük gibi görünüyor. Demek ki bakın A 1. Bakın hatta bura 2. Bakın burada 3 işte. Demek ki değme noktaları 1,1 ile 3,9'muş. Anladık mı? Tamam. Bir tane daha çözeyim. Bu mevzuyu kapatalım. X ekseni, Y ekseni. Bir dakika. Şimdi gençler, Y eşittir x kare parabolünü biliyor musunuz? Herkes biliyor değil mi? Y eşittir x kare. Nasıl bir parabol? Orijinden geçer mi? Geçer. Kolları yukarı mı aşağı mı? Şimdi diyor ki y eşittir x kare parabolünü ne kadar yukarı kaydırırsam, bak biraz yukarı kaydırmışım. Orijinden o parabole çizdiğim teğetler birbirini dik keser. Soru bu. Bu soru diğerlerinden farklı. Y eşit, peki. Y eşittir x kare parabolünü söz gelimi k birim yukarı kaydırmış olayım. Denklemi ne olur? Süper. Evet. Bu parabolün denklemi y eşittir x kare artı k. Soru da şu. Bu parabole orijinden sadece iki tane teğet çizebilirim. O teğetler birbirini dik kesiyorsa k kaçtır? Sorumuz bu. Şimdi soruya bakıyorum. Sorunun içinde teğet kelimesi geçiyor mu? Hem de iki kere. Değme noktası verilmiş mi? Verilmemiş. O zaman beni hatırlayacaksın. Ne demiştik? Değme noktasının koordinatları verilmemişse sen orayı boş bırakmayacaksın. O zaman bu değme noktası nasıldır? A, A, A virgül A kare artı K. Değil mi? Şeklinde. Peki ben size başka bir şey söyleyeceğim. Gençler, Y eşittir X kare. Y eksenine göre simetrik bir parabol mü? Peki bunu yukarı doğru kaydırınca simetri bozuluyor mu? Güzel.
O zaman her şey şu y eksenine göre simetrik şu an tahtada gördüğüm. O zaman teğetler de simetrik. A burada x'e demek ki bunlar 45 45. Demek ki aslında meğerse şu y eşittir x doğrusuymuş. Bu y eşittir eksi x doğrusuymuş. Çünkü orijinden geçip 45 dereceyle çıkan sadece bunlar var. Dolayısıyla A virgül A kare artı K diyeceğime A virgül A diyebilirim. Y eşittir x olduğunu buldum ya o teğetin. Tamam. Demek ki burası A virgül A. Peki bu A virgül A aynı zamanda parabolün üzerinde değil mi? Demek ki A virgül A parabol denklemini de sağlar. Anlaşıldı mı? Tamam. Peki. Şimdi ne yapacaktık? Bu tarz soruları genel çözümü neydi? Eğimi bir analitikten bulacağım, iki türevden bulacağım. Şimdi bana bu teğetin eğimini analitikten söyleyin. 1. Çünkü 45 dereceyle çıkıyor ya. 1. Peki. Şeyden söyleyin. Türevden söyleyin. Bu A'daki teğet olduğundan eğimi A'daki türevle bulunur. Bunun A'daki türevi ne? 2A. Demek ki A 1 bölü 2'ymiş. Demek ki bu nokta 1 bölü 2 virgül 1 bölü 2'ymiş. Demek ki Y ve X yerine 1 bölü 2 yazarsanız K'nın 1 bölü 4 olduğu çıkar. Yani 1 bölü 2 eşittir. 1 bölü 2'nin karesi artı K. Dolayısıyla K eşit 1 bölü 4. Sorunuz varsa alayım. Peki.